Her şey mükemmel planlanmıştı. Venedik'in dar sokaklarında, kanal yataklarında ve taşlı meydanlarında bir kasa dolusu altın, profesyonel bir ekip ve kusursuz bir kaçış planı. Ama The Italian Job klasik bir soygun filmi değil. Bu, ihanetle başlayan bir intikam hikayesi. Charlie Croker ve ekibi zekice kurgulanmış bir planla İtalya'da dev bir altın sevkiyatını çalıyor. Her şey yolunda giderken içlerinden biri, Steve, ihanet eder. Altını alır, liderlerini öldürür ve geri kalan herkesi ölüme terk eder. Ama Charlie için mesele artık sadece para değildir. Bu, kişisel bir savaşa dönüşür. Yıllar sonra ekibi yeniden toplar. Bilgisayar dehası, patlayıcı uzmanı, dublör sürücüler, hepsi sahaya iner. Ama bu kez hedef sadece altın değil. Steve'in kurduğu sahte hayatı yerle bir etmek. Amerika'nın kalbinde, Los Angeles'ın trafik kaosunda baş döndürücü bir plan devreye girer. Ve bu planın yıldızları, küçük, hızlı, manevra kabiliyeti yüksek Mini Cooper'lar. Sokaklar kapanır, tüneller çöker, sistemler kilitlenir. Ve finalde sadece sürat değil, zeka ve sadakat kazanır. The Italian Job, izleyiciye hız, strateji ve ihanetin karanlık dokunuşlarını bir arada sunan nefes kesici bir yolculuk. Çünkü bazen en büyük soygun parayı değil, gururu geri almaktır.